Aşkım ne iyi oldu tatile geldik ya, mis gibi. Deniz, kum, güneş çok iyi geldi.
Evet evet de biz bu tatilin parasını nasıl ödeyeceğiz ya? Of ya of.
Ay fakir aşkım, inanmıyorum ya, şuraya bak. Ne kadar güzel Aslı polis, bense obez oldum. Kıza bak, zayıf, ne kadar güzel.
Ya aşkım boş ver şimdi zayıflığı. Bak ben buraya neler getirdim. Mis gibi pikniklik yiyecekler getirdim. Yiyelim hadi şunları gömek.
Ya öküz müsün hayvan herif? Ben kilo aldım diyorum, sen pizza, hot dog, hamburger, kola falan getirmişsin. Kilo vermem lazım benim. Millet ne kadar güzel. Ben çirkinim.
Ya aşkım boş versene. Onlar da kilo alsın. Sen niye kilo veriyorsun ki?
Tabii ya, doğru söylüyorsun. Nasıl gelmedi bu benim aklıma? Görürsün sen Aslı polis. Bu gece kilo alacaksın. Nasıl yapacağımı buldum. Gece gizli gizli Aslı polisin evine gireceğim ve ona hamilelik iksiri içireceğim.
Aşkım sen iyice ruh hastası olmaya başladın. Yakında seni deli hastanesine falan yatıracağım yani. Gel şuraya şunları yiyek ya.
Tamam tamam aşkım, yiyelim. Nasıl olsa artık Aslı da kilo alacak. <laughs> Oh mis gibi zapzayıf vücudum var yani. Ne güzel hava attım. Oh harika oldu.
Evet evet harika oldu tatile geldiğimiz. Of ya of, kredi kartları patladı yine.
Göreceksin sen Aslı. Çaktırmadan evlerine girme vaktim geldi. Artık kesin uyumuşlardır. Sen de şişman olacaksın. Eğer ki ben şişmansam herkes şişman olacak. Arkadaşlar sizce çok mu kilo almışım ya? Böyle güzel miyim sizce? Yorumlara yazın. Sizce kilo vermeli miyim yoksa şişman şişman güzel miyim? Çirkin mi olmuşum? He? Çok mu çirkin olmuşum? Of ya. Göreceksiniz ama o Aslı da çirkin olacak. Sadece ben değil. Görürsünüz. İşte buradasın Aslı. Hala daha zayıf ve güzel. Ama artık zayıf ve güzel olmayacaksın. İntikamımı alacağım senden. Sen de şişman olacaksın. Görürsün. Kerem komiser banyodan çıkmadan işimi bitirmem gerekiyor burada. Şimdi sana şu hamilelik iksirini içireyim de aklın başına gelsin Aslı. Gel bakalım buraya. <laughs> Göreceksin. Ay of, sabah oldu. Üstümde bir ağırlık var. Of, of. Ay bu göbeklere böyle. Ay bir dakika bir dakika. Yanlış mı gördüm? Hayır hayır, bu bir hayal olmalı. Yok yok, ben kesin hala uyuyorum ve şu an kabus görüyorum. Bu göbeğin ne işi var burada ya? İnanmıyorum. Kerem, Kerem çabuk bak buraya.
Ulan bu televizyonda nasıl tamir olacak ya, Allah Allah. Belki şuradaki kabloyu tutup kendime çekersem. Anneciğim.
Ay Kerem, Kerem çabuk bak. Ay Kerem ne oldu sana böyle?
Bir şey yok ya, televizyon tamir ediyorum. Birkaç volt elektrik çarptı sadece. Asıl sana ne oldu kızım? Dana gibi olmuşsun.
Sensin odana, terbiyesiz herif. Ne olmuş bana ya, ne olmuş ya Kerem, çok korkuyorum. Bir gece Bu kadar göbek çıkması imkansız yani. Nasıl olabilir bu, nasıl?
Vallahi ben de anlamadım ki Aslı, şu karnına bak, kocaman devasa bir karnın olmuş. Obez olmuşsun kızım sen. Bu ne böyle? Biraz dikkat et yani.
Ay sus be, bir televizyonu tamir edemedi zaten. Gitmiş elektrik çarptırmış bir de kendine, beceriksiz.
Tamam ya aşkım, özür dilerim. Git bir tuvalete git. Kakanı yap. Belki düzelir. İner geri karnın. Kakanı ne zamandır yapmıyorsun sen ya?
Ay Kerem sus, pis pis konuşma, daha dün gece yaptım ya, Allah Allah. Kakam falan yok benim. Of of, ne oldu benim karnıma? Doktora gidelim Kerem, ne olur.
Ya yok Aslı, saçmalama, gazdır o ya. Bir osursan şöyle bir güzel çıkar gider yani, bir şey olmaz.
Bana bak Kerem, benim canımı sıkma, doğru hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Eğer biraz daha canımı sıkmaya devam edersen senin için hiç hoş şeyler olmayacak çünkü.
Tamam tamam ya, niye sinirleniyorsun? Of ya of, tamam gidelim hastaneye. Manyak mıdır nedir ya? Çekilin çekilin, hastaneye yetişmemiz lazım. Eğer biraz daha geç kalırsam karım beni öldürecek. Çekilin çabuk, yol verin. Doktor bey, doktor bey, acil bakmanız lazım. Çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu Kerem komiser? Elektrik mi çarptı sana? Bu ne böyle? Bayağı büyük bir elektrik çarpmış. Durumun kötü gözüküyor. Seni bir kontrol alsak iyi olur.
Ay doktor bey, ne elektriği ya, Allah Allah, iki elektrikten ne olacak? O da önemli mi? Benim göbeğim şişmiş, bu daha önemli.
Evet doktor bey, elektrik çarpsa ne olacak? En fazla ölürüm. Karımın göbeği şişmiş. Onun göbeği şişerse ölmekten beter olurum.
Allah Allah. Deli misiniz siz kardeşim ya? Allah, manyak mısınız ya? Ne oldu? Çok mu yemek yedi? Obez mi oldu? Allah Allah. Gitsin spor yapsın, diyet yapsın. Bana niye geldiniz?
Hayır doktor bey, öyle değil. Gerçekten bir gecede oldu. Ne olduğunu biz de anlamadık. Sabah bir kalktım, bir baktım göbeğim şişmiş. Ben de ağlamaya başladım.
Evet evet, sonra da bana laf etmeye başladı. Eğer bu göbek inmezse hayatımın sonuna kadar trip, azar ve laf yerim.
İnanmıyorum Kerem komiser. Tamam tamam. Şimdi işin ciddiyetini daha iyi anladım. Merak etmeyin. Hemen eşinizi muayene edeceğim. Sonra da probleminizi çözeceğim. Umarım çok ağır bir şey yoktur. Umarım hemen göbeği indiririz ve size trip atmayı bırakır.
Umarım doktor bey, umarım kurtarın karımı.
Allah Allah, bu göbek neden şişmiş olabilir ki ya? Bir dakika bir dakika, ben bu göbek şiştiğini biliyorum. İyi de siz hamilesiniz hanımefendi. Başka neden şişsin göbeğiniz? Allah Allah ya.
Ne? Hamile mi? Bebeğimiz mi olacak yani şimdi? İnanmıyorum ya.
Ama nasıl olur doktor bey, bir gecede bebek mi olur ya, Allah Allah. Bebek 9 ayda olmuyor muydu?
10 ay, 11 ay, 12 ay.
Şuş artık, 9 ayda falan oluyor. Manyak mısınız ya? 10 ay ne?
Tamam da doktor bey bu bir gecede oldu. Yani bu sizce de imkansız değil mi?
Evet, imkansız bu. Yani sanırım birisi size iksir vermiş. Sihirli bir şekilde bebeğiniz olmuş. Gerçekten çok da büyük. Bunun içinde bir tane bebek yoktur, ben size söyleyeyim.
Ay nasıl bir tane yoktur doktor bey? Kaç tane bebeğimiz olacak? Biz bir taneyi bile istemiyorduk ki. Durduk yere çıktı bu.
Evet doktor ya, benim ocağıma incir ağacımı dikeceksiniz siz. Benim o kadar bebeğe bakacak param yok.
Sanırım 300 bebeğiniz olacak. Hazır mısınız? Artık 300 bebek sahibi olacaksınız. 3 tane bebek.
Ne? 300 mü? Çüş! Ne yapacağız o kadar bebeği?
Harbiden doktor bey 300 ne ya? Ha bari ikiz olsaydı. 300 ne? Çüş.
Hayırlı olsun bakalım. Bebekleriniz hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Aşkım nasıl oldu bu çüş ya? Durduk yere 3 tane bebeğimiz oldu. Hem de 300. Üçü de bana benziyor. Resmen aynım. Nereden çıktı bunlar ya? Nasıl olabilir ya? Aslı nereden çıkarttın bunları, başımıza bela ettin ya?
Ay aşkım nereden bileyim, bir gecede aniden oldu işte, sen de gördün, ben nasıl çocuk yapayım ya?
Aşkım nasıl doyuracağız biz bunların karnını? Bunlar kurt gibi yer şimdi.
Baba baba, benim karnım acıktı. Harçlık versene. Gidip McDonald's'tan hamburger yiyeceğim, en pahalısından hem de. <laughs>
Bir de en pahalısından yiyeceğim diyor. Hele de bak döveceğim ben bunu. Yok yok döveceğim ben bunları. Yoksa adam olmaz bunlar.
Babacım ben de yemek istiyorum ama ben pizza istiyorum. Şöyle devasa boy pizza, en pahalısından.
Ay bu da pizza seviyor. Diğeri de hamburger istiyor. Ev yemeği yemez misiniz siz evladım?
Anneciğim ben ev yemeği seviyorum ama evde pişmiş et yemeği antrikot olacak böyle en pahalısından. Oh, altın kaplama.
Ay aşkım bunlar bir de hep pahalı pahalı şeyler seviyor. Biz bunları harbiden nasıl doyuracağız ya? Battık resmen, battık. Nereden çıktı bunlar ya?
Ulan nereden çıktı bu kadar bebek ya? Bebek dediğin rızkıyla beraber gelir. Bunlar bizim ocağımızı söndürmeye gelmiş.
Ne var baba ya? Doğurmasaydın o zaman. Bakmayacaksan niye doğurdun? Bakacaksın bana, bakacaksın. Yoksa sokakta bağırırım, işkence ediyorlar bize derim. Evet baba, sokakta bağırırız, greve çıkarız. Babamız bize bakmıyor diye herkese anlatırız, rezil olursunuz valla.
Ulan çocuklara bak, tehdit ediyorlar bir de bizi. Manyak mısınız lan siz? Ruh hastası mısınız? Deli herifler.
Ay aşkım ne yapalım biz bunları okula okula yollayalım bari. Okulda belki bunların karnını doyururlar, eve tok gelirler belki ya.
Evet evet aşkım haklısın. Yani böyle olmayacak bu iş. Bunların karnını doyuramayacağız biz bu gidişle.
Ay imkansız resmen, nasıl doyuralım, imkansız.
Okula giderken de harçlık vereceksiniz değil mi? Günde 500-600 lira falan. Evet evet, günde 500-600 lira yeterli olur. Ama ileride 1000 liraya çıkarsanız tabii fena olmaz.
Ulan öyle harçlık mı olur? Ben zaten o kadar para kazanıyorum hayvan herifler. Hepsini siz mi yiyeceksiniz? Biz aç mı kalalım ya? Elektrik çarptı, üstüme yeni kıyafet alamadım. Ben daha böyle geziyorum. Siz gelmişsiniz benden bütün paramı istiyorsunuz.
Vallahi işine geliyorsa baba, bütün şehre rezil olmak istiyorsan tamam yani sen bilirsin. Ben bağırmaya başlarım. İmdat imdat, babam beni dövüyor. İmdat imdat, babam bizi aç bırakıyor.
Lan tamam lan tamam, susun pis veletler. Vereceğim size harçlıklarınızı da. Defolun gidin şu evden ya. Bir an önce büyüsünler de çalışmaya başlasın it oğlu itler.
Ay evet evet ya, dilenci mi yapsaydık acaba bunları? Of of, neyse yapacak bir şey yok.
Harbiden ayvayı yedik şimdi. Hem de çok fena çok.